Oğlum bizim Bekirler de şuradaydı. Neyse Bekirlerin yarın yanına gidek, gideyim de artık okula gidek ya. Lan Bekir ne yapıyorsunuz lan? Tamam gidelim oğlum. Yusuf nerede lan? E, kayboldu mu oğlum? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum? Oğlum onun annesi onu bize emanet etti lan. Ona bir şey olursa var ya biz biteriz oğlum. Yalan mı söylüyorsun lan? Şaka mı yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya? Abi ne yapıyorsun sen ya? Bugün günlerden ne mi? Ee, dur bir düşüneyim. Ha, otuz bir Nisan lan oğlum lan. Sen de şaka yapıyorsun abi. He. Tam şakacı çocuksun. Oğlum çöpün içine mi sakladınız lan çocuğu? Hı. Neyse. Hadi gelin gidelim oğlum. Oğlum sabahın yedisinde kalktık okula geldik. Oğlum bu saatte bizden başka gelen kişi var mıdır sence? Oğlum bence yoktur. Gel, gel gelin oğlum gelin. Bence yoktur ya. Bence yoktur ya aga. Bu sınıf boş. Biz, biz zaten hangi sınıfta şey yapıyorduk lan? Lan bu kim? Oğlum bu kim lan? Buradaki oturan kim? Kim? Oha. Lan oğlum bu İbrahim Kanekenoğlu değil mi lan? İbrahim Kanekenoğlu mudur nedir işte on, o değil mi oğlum? Harbi lan şuna bak, vampir ki giysisi giymiş. İçecek içiyor. Oğlum bu ne lan? Ne yapıyor lan bu? Bu? Dur. Oğlum biz oğlum biz beş kişiyiz lan. beş kişi buna dalamayız mı? Oğlum beş kişi da dalamayız mı biz ona, buna şimdi? Oğlum plan yapacağız şimdi, içeri gireceğiz, onu ikna etmeye çalışacağız, tamam mı? Belki bizimle bir konuşur. Hadi gelin. Hadi gelin gelin gelin. Ee, İbrahim İbrahim abi bir, birazcık şey konuşabilir miyiz ya? Sen cevap versene lan. Oğlum bu cevap vermiyor. Kaçın kaçın kaçın. Oğlum gelin, plan iptal, plan iptal. Hadi gelin koşun. Koşun oğlum, gelin gelin. Oğlum, oğlum şey oğlum şey neyse gel şu duymasın da. Oğlum biz burada beş kişiyiz lan. Buna dalamayız mı? Tekme tokat dalamayız mı lan? Hı, dalamayız oğlum. Harbi de dalamayız. Oğlum gerçekten de dalamayız ya. Çünkü oğlum bu adam var ya çok kaslı bir şey lan. Oğlum bize bir koyar pekmezimizi akıtır. Neyse hadi gelin. Oğlum nereden alsak o şeyi, içeceği? Buradan, burada var mıdır o bardak?
Burada var mıdır o yoksa şey dışarıda falan var mıdır? Oğlum burada vardır bence ya. Oğlum bence de vardır bence de. Oğlum hadi gelin burada bakak ya. Vardır oğlum vardır. Adem, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Yoksa ben hayal mi görüyorum? Oğlum bu az önce sınıfta değil miydi lan? Oğlum bu ne ara buraya geldi? Oğlum kaçın kaçın. Gelin, gelin oğlum şu, şurada konuşacak bir. Oğlum o nasıl oraya geldi lan? Ta demin sınıftaydı. O nasıl geldi oraya lan? Kantine. Oğlum yoksa... Lan yok lan öyle bir şey. Yoktur oğlum öyle bir şey. Vampir, vampir diye bir şey yok oğlum ya. Oğlum vampir diye bir şey yoktur ya. Oğlum. Oğlum o denk gelmiştir ya. Neyse biz... Oğlum yoksa biz şey mi? Oğlum. Oğlum biz yüzümüzü falan yıkamadık mı lan? Oğlum kaçta kalktınız lan siz? Kaç, kaçta yattınız oğlum siz? Oğlum ben de geç yattım. Bir abdest falan mı alsak, yüzümüzü falan mı yıkasak ya? Gelin oğlum elimizi yüzümüzü yıkayalım ya. Yusuf ilk önce sen git elini yüzünü yıka. Ondan sonra biz gidip yıkaya, yıkarız elimizi yüzümüzü. Haydi. Haydi ya. Ha. Ha geldi. Ne ara geldi lan Yusuf? Tamam. Hadi oğlum gelin. Yusuf. Yusuf sen hani şu kayak merkezi var ya, kaykaylarla şey yapılıyor. Sen git orada bizi bekle. Biz geleceğiz. Tamam oğlum hadi gelin. Ulan. Lan bu ne? Oğlum bu İbrahim Kadıköylü'nün oğlu gene burada yok. Gene yok lan burada. Neyse boş ver ya oğlum, ölmüştür inşallah. Ölmüştür kalmıştır inşallah bir yerlerde. Neyse oğlum ilk önce e, tek tek mi girelim yoksa e, hepimiz mi girelim? Ben korkuyorum ya. Oğlum bence de hepimiz girelim, o zaman bir şey olmaz. Haydi gelin oğlum gelin. Lan Adem kaç kaç. Adem kaç kaç Adem. Adem kaçın lan kaçın oğlum. Oğlum o ne lan? Oğlum kaçın lan, ışıklar da söndü. Oğlum kaçın kaçın. Kaçın oğlum kaçın lan. Oy. Oğlum kaçın kaçın kaçın. Oğlum bu okul lanetli mi lan? Oğlum kaçın kaçın. Yusuf lan Yusuf. Oğlum bak gel gel sana ne diyeceğim oğlum. Biz az önce lavaboya gittik ya. İşte orada e, şeyde kantinde İbrahim Kadıköylüoğlu gene yoktu. Biz lavaboya girdik bir gene o lavabodaydı lan. Oğlum bu vampir falan mı, nasıl ışınlanıyor lan bu? Oğlum oğlum gelin gelin ya gelin.
Şurada oturalım, şurada. Burada. Burada oturalım. Burası yine okula birazcık uzak. Hadi gelin oğlum, şurada konuşalım ya. Hadi oğlum şimdi şey yapacağız, oturun. Tam şimdi e, ilk kim söylesin? Sen, sen mi? Tamam abi bak şimdi. Oğlum bu ne lan? Oğlum benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Oha. Lan oğlum. Oğlum yavaştan yavaştan. Oğlum yavaştan yavaştan sıvayın. Oğlum kaçın lan, kaçın kaçın. Oğlum Bekir ne yapıyor lan? Gel lan. Bekir gel gel. Oğlum kaçın kaçın. Gelin. Kaçın lan, kaçın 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 oğlum. Oğlum adam var ya, ben hayatımda bu kadar yarışlarda hiç şey yapmamıştım. Oğlum Bekir nerede lan? Bekir nerede? Ta demin yanımızdaydı. Oğlum yoksa o adam mı kaçırdı lan onu? Oğlum o adam mı kaçırdı lan onu yoksa lan? Oğlum o adam kaçırmış olabilir mi lan? Oğlum harbiden. Oğlum biz şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? O vampirin peşinden gidiyoruz. Şimdi Adem sen git şu bizim Mehmet abiden bir araba al da gel. O, o arabayla gideriz. Tamam mı? Hadi hadi. Hadi yürü yürü. Biz de burada bekleyek ya. Bekleyek biz de burada ya. Oğlum hala gelmedi lan. Yarım saat oldu hala gelmedi. Ha Adem geldin mi? Tamam hadi atlayalım. Oğlum bu ne lan? <laughs> Oğlum bununla mı gideceğiz lan? Oğlum başka araba alsaydım. Başka araba yok muydu? Sadece bu mu kalmış? Neyse şimdi ee, Yusuf'u şey yapın. Yusuf'u kucağınıza alın. Tamam mı? Haydi. Hadi oğlum. Hmm. Şey. Yok lan. Bekir kaybolmamıştı. Bekir. Yusuf kaybolmuştu ya. Neyse. Tam Bekir kucağınıza alın. Yusuf kaybolduydu. Haydi oğlum. Hadi gel tamam. Oğlum, ne yapacağız şimdi? Yalnız var ya, o adamı, o vampiri acilen bulmamız lazım. Bu araba çok gitmez ya. Şimdi dur. Şey yapalım. Gelin inin abi arabadan. Ya da siz inmeyin. Şimdi e, siz bir vampir olsaydınız, okulda bir çocuk, bir okulda birini kaçırsaydınız nereye kaçırırdınız? Götürürdünüz?
Oğlum eve de hangi eve? Yani çiftlik, ya çiftliğe gidelim lan o zaman. Çiftlik gibi bir yer varsa çiftliğe gidelim. Ben dağa şey yaparım. Aa, oğlum buradaki dağa bakalım mı lan ilk önce? Neyse ilk önce bir çiftliğe bakalım, ondan sonra dağa bakarız ya. Ondan sonra dağa bakarız. Şimdi bir çiftliğe bakalım biz. Daha sonradan dağa bakarız. Oh, şimdi şöyle hop. Tamam hadi gelin. Oğlum bu kapı açık lan. Oğlum buralar burada yok. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Oğlum burası at çiftliği lan. Çıkalım oğlum buradan, kokuyor. Oğlum su içecek lan. Gelin gelin su içecek. Kuluk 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 kuluk. Ne? At suyu. At pu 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 pu. Oğlum niye söylemiyorsun lan? Lan oğlum söylüyorsun da içtikten sonra mı söylüyorsun lan? <laughs> Neyse boşver, haydi gelin oğlum. Şimdi bir de şuradaki çiftliğe bakalım ya. Burada yok, belki orada olabilir. Ama orada da yoktur aga. Burada da, bu çiftlikte de yoktur kesin. Neyse biz aramaya devam edelim ya. Oğlum kaç saattir arıyoruz hala bulamadık ya. Aa burada bir ev var, gelin buraya bakak mı? Aa, tamam oğlum, on sene, on yıldır hiç kimse gelmiyor ama burada olabilir. Hadi gelin. Gelin oğlum gelin. Gelin ya. Oğlum benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Oğlum o vampir Yusuf'u yiyor lan. Oha. O, o hayır ben gitmem oğlum, Yusuf'u arkadaşımı almadan. Arkadaşıma kardeşi almadan. Ya, arkadaşımı almadan hiçbir yere gitmem oğlum ben. Oğlum arkadaşımı almadan hiçbir yere gitmem ben. Lan oğlum. Lan oğlum arkadaşımı almadan hiçbir yere gitmem. Neyse. Ya yemiş ya, neyse gidelim, hadi gidelim. Oğlum lan. Lan. Lan Emirhan'la Bekir nerede? Oğlum Emirhan'la Bekir kayboldu. Oğlum nerede lan? Ta demin buradaydılar. Oğlum iki saniyede nerelere kayboldular? Neyse oğlum biz şu vampirin icabı... Lan! Lan vampir de kayboldu. Oğlum ilk baş buraya baktık, burada Emirhan'la Bekir kayboldu. Sonra buraya gel baktık, vampir kayboldu. Vampirle Ölü Bekir, Ölü Yusuf kayboldu.
Oğlum ne oluyor lan burada oğlum, ben ufaktan tırsmaya başladım oğlum. Kaçalım oğlum, gidelim gidelim lan buradan. Oğlum bizi de şey yaparlar lan. Ne oğlum kaç kaç, bizi de öldürür lan bu vampir oğlum. Oğlum Bekir ya bizi de öldür. Oğlum, oğlum Bekir ya gel lan. Oğlum benim gördüğüm sen de görüyor musun? Oğlum vampir. Oğlum kal lan sen burada. Oğlum ne istiyorsun lan bizden? Git lan buradan. Oğlum seni döverim, öldürürüm lan seni. He. Gel, gel Adem. Lan. Adem. Adem neredesin Adem? Adem neredesin? Adem. Lan vampir. Vampir. Hayır. Neredeler? Oğlum ben sensiz yapamam lan. Ben sizsiz yapamam oğlum. Yapamam oğlum ben sizsiz. Oğlum gelin lan. Hayır. Hayır. Oğlum ta bir milyon abone olup pasta kesecektik. Evet arkadaşlar, bugün, bugünkü videomuz bu kadar kadardı. Beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.